Sanki bunun tadını nereden bilsin? Sabah şokamel yer, akşam sushi yer. Ya. Zaten omzum sakat. Çok acıyor ya. Acıyor, çok acıyor. Şeylerini, omuzlarını göster.
Görünüyor mu?
Çok, çok az. Bir Oğlum harbiden o canavar gibi nasıl? Bir oha.
Tabii.
Sence orospu muyum?
Ya. Bana obez dediler mesela. Obez miyim ben sence?
Abi oha!
Erkeklerin parasını yiyorsun dedi bana. Her erkekten erkeğe gidiyorsun.
Sen mi?
Diyor işte obezlerden nefret ediyorum falan diyor.
Sen obez değilsin ki abi.
İşte ben ne yaptım peki?
Senin omuzlarını görmüş mü o?
Ben kaçar.
Allah'a emanet.
Oldu. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi abla sen de yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Yarın gelirim inşallah ya, bilmiyorum.
Oğlum gel.
İşte dedim ya hocaya, hocam beni her gün göndersinler diye.
İnşallah gelirsin.
İnşallah. Zor geliyor. Hadi görüşürüz.
O kızın var ya omuzları, omuz genetiği var ya, yemin o kadar güzel ki bak. Hayatımda hiçbir kıza bu kadar güzel omuz genetiği olan birisi görmedim. O kadar şanslı ki. Abi davar kadar ya, davar kadar kızın. Çok güzel ya. Bir de kıza obez demişler. Bütün herkes bir zaten eski, eski boksçu o yani. Vallahi bir vurdum mu göçertir ama. Omuzları çok fena ama. Harbiden. Çok susadım ben. Yine su içeceğim ya. Gittim kendime bir saat aldım Mari. Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim. İstersen konuşayım babanla. Uzaklara gidelim. Gidelim hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim. İstersen konuşayım babanla. Uzaklara gidelim. Gidelim hadi gel gidelim.
Uzaklara gidelim. İstersen konuşayım babanla. Uzaklara... Tamam hadi. Artık ellerim sarı olmuş. Nagıl nugul benden sorumlu. Çıkıyor mu ki ya? Ya.
Kaldırımın üstüne koysana.
Oğlum kaldırır mısınız koyayım?
Ayağına kırmızı.
Çıkıyor mu ki ya hiç? <laughs> Gözükmüyor ki. Aa.